Selam millet, ben Şefik ve bu da Grounded yeni oyunlardan biri. Dün çıktı yirmi sekiz Temmuz'da. Daha önce demosu üstünden sanırım bir saatlik ya da yarım saatlik bir demo vardı. Onun üstüne oyunu size göstermiştim ama oyun çıkınca, daha doğrusu erken erişime çıkınca diyeyim, hemen oynamaya başladık. Herhalde bir dört belki beş saat çıkamamışızdır oyundan. Oyun ne bilmeyenler için söyleyeyim, bir ya da dört kişi, yani tek başınıza da oynayabilirsiniz. dört kişiye kadar eşit oynayabilirsiniz. Bir hayatta kalma oyunu. En basitinden Forest gibi düşünebilirsiniz ama bu sefer bir adada değil bir arka bahçedesiniz. Şu arka planda gördüğünüz ve buradaki en büyük düşmanınız sol altta gördüğünüz örümcekler. Burada her türlü hayvan var. Karıncalar var, termitler var, mite'lar var, ne ararsanız var ama özellikle örümcekler oyunun baş düşmanı. Amacınız ne? Buraya geliyorsunuz küçük birer çocuk olarak. Zaten niye küçük olduğunuz belli değil. Bunu da araştırıyorsunuz ve bazı görevler yapmaya çalışıyorsunuz. Oyun erken erişimde olduğu için hikaye kısmı, yani oyunun ana hikayesini oluşturan öğeler çok kısa sürede tükeniyor ama ondan sonra iş hayatta kalma kısmına bağlanıyor. Tabii ki yeni görevler alabiliyorsunuz. Görevler alabildiğiniz bir yer var. Ee, kendi başınıza takılabileceğiniz ve yapabileceğiniz çok fazla şey var. Bol bol craft yapıyorsunuz, karnınızı doyuruyorsunuz, yiyorsunuz, içiyorsunuz, kendinize kıyafet yapıyorsunuz, ev yapıyorsunuz vesaire vesaire. Çok fazla şey var. En önemlisi de şu: oyun yüz seksen lira ama Game Pass alarak P C'de de, galiba Xbox'ta da oyunu oynayabilirsiniz. Game Pass ilk ay altı lira biliyorsunuz. Yani yüz seksen liralık bir oyuna altı lira ödeyip sahip olabilirsiniz ki altı lira ödediğinizde daha neler oynayabileceğinizi zaten Game Pass kütüphanesine bakarak da görebilirsiniz. Bütün bunları anlattım. Şimdi demosunu da oyunu oynadığım için bu videoda neler yaptığımı, daha doğrusu neler yaptığımızı biz üç, üç kişi girip oynadık. Onları bir göstermek istiyorum ve daha fazla vakit kaybetmeden herhangi bir tuşa basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arka bahçedeyim ve şahane bir manzara var. Şahane manzara dediğim bu ne? E, çimenler var sadece diyeceksiniz ama burası iyi bir yer. E, oyunun başında bir tane yer altında küçük bir tünelden, tünel de denmez aslında, e, küçük bir çukurdan her şeye başlıyoruz. Sonra şu aleti, gördüğünüz şu aletin neye işe yaradığını anlamaya çalışıyoruz. Ona üç tane ışık tutan şöyle cihazlar var. Biri orada, bir tanesi şurada. Onu tamir etmek için kemirmemiz gerekiyordu. Hatta bayağı ilginç bir e, kemirmemiz gerekmiyordu. Kemirmişlerdi böcekler. Onlardan kurtulmaya çalışıyorduk. Ondan sonra da oyunda olan biteni çözmeye çalışıyorduk. Şimdi normalde oyun first person oynanıyor bu şekilde. Third person'da oynayabiliyorsunuz kendinizi görmek için. Sonra da bazı hareketler yapabiliyorsunuz ama onları nereden yapabiliyoruz? Bakalım, bulamadım. Acaba şuradan olabilir. Evet, buradan. Gördüğünüz gibi böyle el kol hareketiyle temas kurabiliyorsunuz. Önce aşağıda bir tane araştırma merkezi var. E, oyunu orada baş, e, oyunun aslında ilk her şeyi çözmeye çalıştığınız yeri orası. Orada başladık. Hatta onun çevresine bir ev yaptık küçük. Sonra dedik ya burası çok saçma bir yer. Böyle arada derede ve zeminde düzgün değil, başka bir ev yapalım. Takım arkadaşlarım etrafta görev peşinde koşarken ben de işin amelilik kısmını üstlendim.
Öyle ki artık bahçemize bir basket potası bile yaptım. Şurada mesela bir mantar üretme yerimiz var. Mantar yiyebiliyoruz. Oyunda yiyebileceğimiz şeyler arasında mantar da var. Onun dışında duvar yapmakta kullanılan bu çim e, parçalarını buraya stokladım. Buraya wheat stem stokladık. Şu smoothie yapma makinesi, bunun içine herhangi üç şeyi koyduğunuzda smoothie yapabiliyorsunuz ve hemen hemen her şeyi koyabiliyorsunuz. Yani taşı bile sıkabiliyorsunuz. Hatta bu neymiş? Larva spike. Bundan da yapabiliyor muyuz? Vallahi ondan da yapabiliyoruz. Ne yaparsak yapalım ortaya bir smoothie çıkıyor. Onun dışında sol alttaki göstergede e, solda yanıp sönen bizim e, susuzluğumuz, onun sağındaki tabii ki açlığımız, en soldaki staminamız koştukça azalıyor. E, onun sağında da e, sağlık barı var ki onu bayağı azaltmışım. Bir de bir şeye yaklaşırsanız eğer e, bir alarm ötüyor. Yani bir şey bulmanız açısından. Envanteri göstereceğim, sonra evi göstereceğim. Ev çok güzel oldu, o yüzden sona saklıyorum. Envanterde gördüğünüz gibi iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, otuz slotluk bir yer var. Bunun büyüdüğünü sanmıyorum henüz. Şurası da e, hızlı erişim menüsü sekize kadar gidiyor. Buraya tabii ki bir adet mızrak, bir adet kazma, bir adet kürek, bir adet e, çekiç, bir tane yay, okum yok henüz. Burayı boş bırakmışım. Mantar ve smoothie koymuşum. Sağda üç farklı slotı kıyafet giyebiliyorsunuz. Başınıza, gövdenize ve bacağınıza. Bunları da tariflerini öğrenerek daha iyilerini yapabiliyorsunuz. Elimizde silahımız var. Bu arada glider diye bir şey var. O da üstümde yok, göstereceğim. Craft menüsü. Burada materyaller var. Bunları keşfediyorsunuz. Mesela diyelim yerden bir çimen buldunuz. Onu keşif makinesine koyup analiz ettiğinizde onunla neler yapılabileceği gözüküyor. Hatta şöyle diyeyim. Mesela bir ee, enteresan bir part. Mesela bir karınca parçası bulduğunuzda onu analiz ediyorsunuz. Ondan neler yapılabileceğini gö- görüyorsunuz. Mesela ondan bir sopa yapabilirsiniz. Bir sandalye yapabilirsiniz. Onun dışında bir e, doldurulmuş asker karınca heykeli yapabilirsiniz. Bundan da yaptım. Ya da kendinize bir kafanızı zırh yapabilirsiniz. Böyle çok fazla şey var. Hatta şöyle diyeyim, materyaller şu an az gözüküyor ama kaynaklar çok fazla. Gördüğünüz gibi bayağı bir kaynak var. Kaynakların içinde eşyalar var. Benim burada yapmadığım şeyler var tabii ki. Mesela ok yapmadım, yay yaptım ama workbench kısmında yine e, daha doğrusu workbench'ten yapılan gear'lar, yani ekipmanlar kısmında gördüğünüz gibi bütün kıyafet tipleri var. Örümcek öldürdükten sonra onlarla ilgili de ekipmanlar yapabiliyorsunuz. Eşyalar burada. Eee Bunun dışında yiyecekler var. Su taşımak için ve tabii ki bandaj için, bandaj yapmak için iki tane sepe ihtiyacım varmış. Bir ara alırım. Sanat, evin içini dekoratif şeylerle doldurabiliyorsun. Sanatsa dekor kısmı ayrıca var. Üst yapma olayı. Buradaki seçeneklerde siz bir şeyleri araştırdıkça artıyor. Bir de oyunda bir robot var. O robottan da görev alıyorsunuz ya da e, ondan da bazı şeyleri öğrenebiliyorsunuz. Mesela biz uzun süre zemin nasıl yapılır bilememiştik. Sonra gittik ondan öğrendik. Belki oraya kadar sağ kalırsam onu da gösteririm. Burada birçok parça var. Farklı malzemelerle farklı zeminlerde yapılabiliyor. Ya da duvarlar ya da rampalar.
Onun dışında yemek kısmında yemek yapabileceğiniz şey ki Smoothie Station'ı gösterdim. Yemek pişirdiğimiz bir yer daha var burada. Mantar bahçemizi de gösterdim. Burada bu yatabileceğimiz lean-to, burada yatabiliyoruz. Burayı respawn point e, noktası olarak belirleyebiliyoruz. Onun dışında kutu koyabildiğimiz, daha doğrusu eşyaları koyabildiğimiz kutular yapabiliyoruz. Stoklayabildiğimiz kaynakları yerler yapabiliyoruz. İşaret yapabiliyoruz bir yer, bir yerin nerede olduğunu öğrenmek için. Su konteyneri, basket potası, workbench tabii ki bazı şeyleri yapmak için kullanılıyor. Tuzaklar hayvanlara yönelik, düşmanlara yönelik ki bunlardan bir tanesi e, bu bir aroma, bir koku yayıyor ve böcekler oraya gidiyor. Bu sizden uzak durmaları için önemli. Dekoratif şeyler yine e, bunların hepsini içeride göstereceğim ve kaynaklar. Bunları da gösterdim. Bahçenin haritası bu. Evin arka bahçesi burası. E, ön bahçemiz yok. Evde şu olsa gerek ya da tüm bahçe mi acaba bu? Olabilir. Biz bayağı bir yere gittik bu arada. Belki ağaca gidip size ağacın altında gösteririm. Görevler, yaptığımız görevler, opsiyonel görevler. Data kısmında topladığınız kayıtları dinliyorsunuz. Kasetler var. Bu da oyunun arayüzünü değiştirme kısmı. Yine burada tüm bilgileri alabiliyorsunuz. Çok fazla şey anlattım. Şimdi eve girip size muhteşem evimizi göstereyim. Kapımız. Evet, orada bir e, kapıyı kapatınca kendi içimi gördüm. Şimdi evin her yerine ışık koydum gördüğünüz gibi. Bu ışıklar kapanabiliyor. Gördüğünüz gibi kapatıp açıp. Burada bir şey mi var? Şurada bir şeyler düşmüş. Evet, şunu alalım. Hatta şunu da alalım. Güzel. Hatta burada da kaynak var. Güzel. Bu sandalyeler dekoratif. Niyeyse bunlara oturulmuyor. Oturulsa çok güzel olurdu. Işıkları yaktıktan sonra şurada bir tane doldurulmuş karınca var. Bunu yaptım dekoratif olsun diye. Onun dışında öldürdüğümüz düşmanların başlarından şöyle bir e, nasıl diyeyim, trofi duvarı gibi bir şey yaptık. Her hayvanın başından bir karınca, iki tip karıncadan hatta belki de üç tip, iki tip karınca, iki farklı örümcek kafasından da şeyler var burada gördüğünüz gibi. Ee, bunlara ne deniyor? Geyik falan, geyik başı falan asılır normalde. Biz karınca başı falan astık. Buraya ışıklarımız burada dört tane ışık bayağı aydınlatıyor. Şu kıyafet koyma e, damisi diyeyim. Bunun üstüne mesela fazla kıyafetinizi koyabiliyorsunuz. Kıyafet dediğim zırhlar aslında. Bunları e, ona verebiliyorsunuz. Yani orada dursun diye. Dekoratif eşyalar dışında çatımızla beraber çok da güzel bir evimiz var. Bu evin dışına da ben ışık koydum ki e, akşam olduğunda burası aydınlansın. Şimdi bu kadar çok şey anlatıp gösterdikten sonra öldü. Hayda. O beni gördü mü? Oyundaki en kötü şey. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum ama kaçmadan önce keşke oradan bir tane uçulur, e, uçmamı sağlayacak zımbırtıdan alsaydım Dandelion. Şimdi burası araştırma yeri. İlk videomu izlemeyenler için linkini koyayım, e, koydum. E, açıklama kısmına ya da yukarıda koymuş olabilirim. Oradan bakabilirsiniz. Burada birçok şey analiz edebiliyorsunuz. Şu an edemiyorum çünkü her şeyi analiz ettik neredeyse. Geriye ağacı göstermek kaldı. Çünkü ağacın altında bambaşka bir dünya var. Bu arada bahçede de çok garip yerler var. Ee, nasıl diyeyim?
Ağacı arıyorum da. Ağaç şu muydu ya? Galiba. Ee, mesela su dolu bir arazi var. Ee, küçük bir gölet olabilir bahçede. Onun dışında çok fazla çöp var. Teneke kutular, içecek kutuları. Yalnız oradaki eyvah. Eğer uzaktaki çimler hareket ediyorsa biraz korkmanız lazım. Çünkü oradan büyük bir şey geliyor olabilir. Genelde büyük şeyleri hareket ettirecek iki tane hayvan var oyunda. Biri örümcek, bir tanesi de uçuş böceği. Uçuş böceği sizin dostunuz. Bakın mesela şu an bu yanıp söndü. Ee, yanıp sönme de daha doğrusu bir öttü sol altta gösterge. Bu arada ben bayağı susamışım ya. Su bulmam lazım. Henüz suyu evde kendi kendine oluşur şeyi ummuştuk. Ee, çünkü suyu nereden buluyorsunuz derseniz buradan bir damlalar oluş, e, birikiyor şeyin altında. Ee, çimenlerin ucunda diyeyim. Çiğ de denebilir. Onlardan alabiliyorsunuz da bir şöyle yukarı çıkayım. Biraz yukarıdan. O ne?
Hmm. That beetle kinda looks like my dad.
Biraz babama benziyor dedi. Bu örümcek değil yalnız. Aslında örümcekmiş, pardon. Şu ha, şu örümcek mi ya? Bu böcek bence ama bunu ilk defa, bu da mı örümcek? Bilmiyorum ama korkutucu. Neyse, evin bu kısmını gördüm. Evet. Allah!
I've fallen and I can't get up!
Bu şekilde ölebiliyorsunuz arkadaşlar. Öldüğünüzde ne oluyor? Öldüğünüzde birinin gelip sizi kaldırması gerekiyor. Eğer bunu yapmazsanız otuz saniye dolduğunda çantanız oraya düşüyor. Merak etmeyin, her şeyinizi kaybetmiyorsunuz. Evde tekrar doğabiliyorsunuz ama hiçbir şeyiniz olmadan. Şimdi benim gidip çantamı almam lazım. Ee, çantamı almam lazım. Gitmem gereken ağaç da sanki şurada ya. Doğru yolda gidiyordum aslında ama hiç beklenmedik bir saldırıya uğradım. Neyse, ölünce ne oluyor görmüş oldunuz. Yüzme de var, onu da görmüş oldunuz. Bakın bir anda oyun... Oh. Bakın o kokuya gitti hepsi. Bu çok mantıklı bir hareket. Ee, onları oyalamak için. Ben eşyalarımı almaya gitmeden öldüğüm için bu arada su ve e, susuzluk ve açlık durumu da biraz toparlanmış. Şuradan suyumu içtim. Size şu ağacı göstermek istiyorum. Eşyalarımı ben sonra toplarım. Etrafı ben so- sonra toplarım. Misafir gitsin bir. Bir şuradan bir ağaca doğru bir. Etrafta o kadar çok çim var ki şuradan mantar alabiliyorsunuz. Ağaç buydu galiba değil mi ya? Umarım doğru yere gidiyorumdur. Yoksa boşu boşuna vakit kaybetmiş ve e, boşu boşuna ölmüş olacağım. Bence doğru yoldayım. Bakalım. Zaten oyunun ana görevlerinden biri bu ağaca gitmek. Ee, bu ağacın altına girmek. Orada birçok şey açılıyor. Birçok şeyi görme şansınız oluyor. Ee, oyun hikayesi de muhtemelen oradan devam ediyor.
Ee, yalnız ağacın direkt altına girmemenizi tavsiye ederim. Oyunu alıp e, indirip başlayacaksanız. Oyunun e, daha doğrusu ağacın altında örümcekler var. Gerçi her yerde örümcek var da. Ağacın altı onların popüler mekanlarından biri. Şuradan tırmanabilirsem yukarıdan yukarıdan gitmek istiyorum. Çünkü aşağıda örümcekler olabilir. Kapıyı görürsem direkt içeri dalacağım. Ee, burası da değil. Neyse dallardan gideyim ben. Bakın o bahsettiğim küçük bahçe havuzu. Yine çer çöp. Burayı kim, buranın sahibi kimse hiç çöpleri falan toplamıyor. Evet, ölmeden içeri girebileceğim galiba. Aynen. İşte burası oyunun en gizemli yeri. Ağacın altında niye böyle bir şey var ve içeri böcek girmiş. Burası bir üs gibi. Buraya girdiğinizde ne var ne yok bir anlamaya çalışıyorsunuz önce. Bakın burada bir şeyler dönmüş. Belki de bizim bu hale gelmemizin, küçük küçücük hale gelmemizin sebebi burada olan biten şeyler olabilir. Burada birka-, birkaç ufak işlem yaptıktan sonra yine etrafı biraz keşfediyorsunuz. İnanılmaz bir ortam. Şurada robot var. Ben buraya hiç girmemiştim. Burada piller varmış. Buranın ener-, enerjisini bu dokuz voltluk piller sağlıyormuş. Belki oyun hikayesi ilerledikçe bunların, e, gizemini çözmeye çalışacak. Ve belki de niye bu kadar küçük olduğumuzu, bu hale nasıl geldiğimizi öğreneceğiz. İşte buraya geldiğinizde bu robot Burgle'la konuşuyorsunuz.
Always happy to see a repeat customer.
İşte şimdi ne yapmam gerekiyor diyebiliyorsunuz, soru sorabiliyorsunuz. Research puan topladığınız zaman araştırmalardan bunları harcayabiliyorsunuz ya da ona benim yapabileceğim bir iş var mı diyebiliyorsunuz ki ben üç tanesini de aldığım için yapabileceğim bir iş yok bunda.
Three bold quests arrive. Always happy to see a repeat customer. If you have any extra raw science.
Yine bu research puanlarını bir şeyleri açmak için vesaire kullanabiliyorsunuz ama e, açacak bir şey de yok. Ben tabii eli boş geldim. Burada yapabileceğim hiçbir şey yok. Ama olsun. Robotu göstermiş oldum. Yine buradan kırılan bir yerden bahçeye inebiliyorsunuz. Ee, bahçenin derinliklerine inebiliyorsunuz. Onun dışında etrafta bir şey var mı diye şöyle bir bakayım ya. Ben de burayı bayağı gezmemiştim. Ben bizim oynadığımız saatler boyunca sürekli amelilik yaptım. İşte evin duvarını yap, oraya ör, buraya ör falan. Galiba benim bu tip oyunlardaki en sevdiğim şey bu. Hangi oyun hatırlamıyorum da bir tanesinde daha böyle olmuştu ya. Ben amelilik yapıyordum ama hangi oyundaydı acaba? Buraya bir, bir tane de workbench şeyi yaptık ki e, bir şey inşa etmemiz gerekir diye. Bu arada örümceğin genel, daha doğrusu ana yuvalarından biri burası olduğu için etrafta çok fazla şey de oluyor. Ee, Ne oluyor söyleyeceğim. Örümcek ağı. Hatta bazı örümcek ağları görünmez oluyor. Ee, tabii ki bug olduğu için. Bu bir bug olduğu için görünmez örümcek ağı olmaz. Gerçi bazen yürürken, özellikle bahçelerde yürüdüğünüzde bir anda böyle yüzünüze bir şey yapışır. İp gibi gelir böyle, hatta bu ne ya dersiniz. Bakarsınız bir şey de görmezsiniz. Dersiniz ki kesin bir örümcek ağı vardı, onun içinden geçtim. Yüzüme yapıştı. Şöyle bir üst, sanki görüyormuşçasına elinizle onu koparmaya, yüzünüzden almaya çalışırsınız ve bir şekilde o geçer. Yani başınıza gelmiştir umarım. Ee, sanırım böyle bir şey. Bana özgü bir hikaye anlatmadığını düşünüyorum. Şimdi ne yapıyorum? Yine bahçeyi geziyorum. Çünkü kendim bakın research noktalarından biri de burada. Burada da araştırma yapabiliyorsunuz. Şu anki amacım size aslında oyunla ilgili hemen hemen her şeyi anlattığım için şu anda olan ve hiçbir şey yapmadım bu videoda. Dediğim gibi yapılabilecek şeyleri biraz aksiyonların bir kısmını siz e, önceki videomda görebilirsiniz. Yani şu an hiçbir hayvana bulaşmadım, kimseyle dövüşmedim. Herhangi bir şey toplamadım. Ayıp olmasın, toplayayım şuradan. Ee, ayda. Bu oldu mu şimdi? Koş, koş. Çantamı alıp evime gideceğim. Evime gitmek istemiyorum aslında çünkü örümceği peşimden eve götürürsem evi yıkar. Sonra ben bu evi beraber yaptığımız hayat arkadaşlarıma, e, hayat arkadaşı değil, macera arkadaşları diyeyim. Hayat arkadaşı tuhaf oldu. Onlara ne derim? Ev ne oldu dediklerinde e, ha, save dosyası bozuldu diyebilirim. Evet. Yalnız bir şey diyeceğim. Burada örümcek ağı var. Ve ben o karşıya şunun üstünden falan geçeceğim herhalde. Pis örümcek. Küçük bir not daha. Eğer örümceklerden korkuyorsanız oyunda bir... Orada da mı örümcek var? Ben çantayı nasıl alacağım? Şuradan bir bakayım. Şu örümcek değil bence ya. Zaten beni öldüren şey örümcek değildi. Böcekti. Her şeyimi aldım gidiyorum. Her şeyimi aldım gidiyorum. Böyle bas. Şuradan bir basıp gidersem. Hatta bir şurada durayım. Neden durdum? Şunları bir giyeyim. Oyundaki en tuhaf şeylerden biri kıyafetlerinizin envanterde hala yer tutması. Yani bir şey giydiğiniz zaman envanterinizden çıkmıyor. Hala sanki elinizdeymiş gibi, çantanızdaymış gibi yer kaplıyor. Zaten otuz slotluk bir envanteriniz var. Bunun üçü üstünüzdeki kıyafetlerle e, doluyor. Aa, su. Bu suyu nasıl içeceğiz? Şöyle vuruyorsunuz. Su aşağı düşüyor.
Tastes good.
Suyu da içiyorsunuz. Şu mantarlardan da yiyeyim.
Mmm, food.
Şunu da yiyeyim. Şunu da yiyeyim. Güzel.
Bakalım şöyle. Umarım bir örümcek vesaire görmem. Çünkü gerçekten eve örümcek gelsin istemiyorum. Aa! Olsun. O karınca mı örümcek mi? Hiçbir hayvanı buraya çekmek istemiyorum. Burası bizim su biriktirme yerimiz ama su birikmiyor. Orada da ateş yakmışız. Evet, hiçbir hayvana bulaşmadan bir kere ölerek yine şahane bir manzara eşliğinde. Biraz daha geri çıkayım da şu güneşi iyice görelim. Aynen. Akşamı daha güzel oluyor aslında oyunun. Çünkü arka bahçede e, evin çevresindeki şeylerden gelen ışıklar bayağı güzel manzara oluşturuyor. Ama oyunun e, gündüzü de ayrı güzel. Hatta ben şöyle diyorum ki acaba şöyle bir evin tepesine çıksam ha. Vallahi güzel oldu. Size oyunun aksiyon kısmında hiçbir şey göstermedim. Daha çok içeriği anlattım. Ee, içerikte neler olduğunu anlattım. Yapabileceğiniz birçok şeyi söyledim. Hatta birçok şeyi de gösterdim içerikte neler olduğunu ama bundan sonrasını size bırakmak istiyorum. Biraz kendiniz oynayarak neler oluyor, neler bitiyor görün. Dediğim gibi Game Pass alarak altı liraya oyuna direkt girebilirsiniz. Game Pass'iniz varsa zaten direkt indirip oynayabilirsiniz. Ve bence e, tek başınıza da oynayabilirsiniz ama mutlaka arkadaş bulun, arkadaşlarınızla oynayın. Çünkü çok daha eğlenceli olacak. Bir de e, ilerleyişi biraz daha hızlandırmak için zaten beraber çalışmanız gerekiyor. Ama şu da var. Bizim gibi e, hızlı hızlı çalışırsanız da içeriğin büyük kısmını hemen görme şansınız da var. Ama dediğim gibi oyun erken erişimde ve iki bin yirmi birde tamamlanması bekleniyor. E, ve ben çok umutluyum. Birincisi oyunu Obsidian yapıyor. Bir R P G uzmanı için enteresan bir tür ama çok büyük bir firma var arkasında. İki, Microsoft pazarlıyor. üç, Game Pass'le oyuncu sayısında bir düşüş olacağını sanmıyorum. Game Pass olan herkes oynayabilir. Daha ne olsun? Bayağı bir şey söyledim. Güneşi de batırdım. Şimdi bahçeye dönüyorum. Aa, önümde de su varmış. Hatta havada asılı kalan bir su.
It's no lemon crime, but it's better than nothing.
Güzel. Ve her şey bu evdekilerin arka bahçesinde oluyor ama hiçbir şeyden haberleri yok. Durum budur. Ben yine de aşağı linkini bırakayım. Ee, yüz seksen lira vermek isteyen varsa linkten gidebilir ama bence gidip Game Pass'ten oyunu alın diyorum ve bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.